Herkese selam. Fiziğine Güven YouTube kanalına hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf arkadaşlar, lise sürecini birlikte taşıyoruz. Hem konu videolarıyla hem yazılı çalışma videolarıyla güzel de izlenme geliyor dokuzuncu sınıf arkadaşlardan. Teşekkür ediyorum. Birinci yazılı videosu seksen beş bin izlenmişti. Bu yazılı videosunda da umuyorum ki o seksen beş bin tıklama aynen gelecek. Hatta yüz bin görüntülemeyi bu sınav videosunda aşacağız. Şimdi başlayalım ve bomba gibi bir sınav hazırlığı yapmış olalım. Arkadaşlar, konu dağarcığına göre bir önceki yazılı çalışma videosunu da izleyebilirsiniz. Bir de ayrıca konuları anlatırken videonun üstüne etiket olarak konu anlatım videolarını da yükleyeceğim. Konu anlatımı eksiği olan arkadaşlar da yine o, e, konularla ilgili, sınav konularıyla ilgili zaten kısa, çok uzun değil konu videoları da yarım saate aşmayacak şekilde başlık başlık konu videolarını da izleyerek tamamlayabilir çalışmasını. Şimdi gelin bakalım ikinci yazılı başlıklarımıza genel çalışmamızı yapalım. Yine kısa kısa anlatacağım. Çok uzatmadan, sizi sıkmadan bitireceğim hemen. Eşit vektörler ve vektörün büyüklüğü ile ilgili bir soruyla başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu soruda şekildeki özdeş kare bölmeli düzlemde verilen A, B, C, D, E vektörleri için hangi vektörler eşit, hangi vektörlerin büyüklüğü eşittir dedik. Şimdi bir vektörün eşit olması için kalemin ucunu vektörün yönü olarak düşünecek olursanız, mesela bu vektöre aynı uzunlukta böyle bir kalem koyduğu zaman, vektör koyduğu zaman bunlara eşit vektör diyemiyorduk. Eşit diyebilmek için uzunluğu, doğrultusu, yönü, her şey aynı olacak. Yani sağa doğru, sola doğru bakmayacak. İkisi de sağa doğru bakıyor olacak. O zaman vektörlere baktığımız zaman arkadaşlar, bakın E vektörü sağ iki birim ya, E'ye eşit sağ iki birimlik bir vektör yok. A aşağı iki birim, buna da eşit bir vektör yok. Ama bakın dikkat edecek olursanız D vektörü sol aşağı doğru köşegen şeklinde, B de sol aşağı doğru köşegen şeklinde. O zaman D vektörü B vektörüne eşittir. Ok işareti vektör sembolüydü. Harfin üzerine ok işareti koyarak temsil ediyorduk. Bu vektör demektir. Mesela C'nin de uzunluğu aynı değil mi köşegen? Ama C vektörü bunlara eşit diyemem. Sadece B ile D birbirine eşit. Şimdi C'yi peki nasıl katacağım? İşte onu B şıkkında yazdım. Vektörün büyüklüğü dediğimiz bir kavram var. Sadece uzunluğunu anlatır bu. D, B, C hepsi köşegen uzunluğu olan bir vektör. Dolayısıyla arkadaşlar o zaman onu gösterirken de mutlak değer içerisine alıyoruz. Mutlak değer içerisine aldığımızda sadece uzunluğunu anlatıyor oluyoruz. C'yi mutlak değer içerisine alırsak D ve B ile aynı uzunlukta olduğu için eşitliğe katabiliyorum. E ile de A aynı uzunlukta ya, bakın bu iki birim, bu da iki birim.
Vektör olarak bunlar eşit değildi birbirine ama mutlak değer içerisine alırsam yine bunların da uzunluğu birbirine eşit olduğu için bu eşitliğe katabilirim. Ama direkt şunu yazarsam yanlış olur. E vektörü A vektörüne eşit değildir. Çünkü yönleri aynı değildir. Devam ediyorum. Vektörlerin toplanması bileşke ile alakalı bir soru çözeceğim. Arkadaşlar vektörlerin toplanmasını üç farklı şekilde yapıyorduk. Hepsini parça parça tekrar edeceğim şimdi. Önce ucuca ekleme. Ucuca eklerken vektörleri bakın şu kareleri kullanarak yapacağım. Sıranın önemi yok. Hani vektörlerin toplanması x artı y artı z ya. Senin hangi vektörü hangi sırayla eklediğinin hiçbir önemi yok. Ben x ile başlıyorum. Dediğim gibi önemi olmadığını unutmayın. X'i bakın aynen ekledim. Çizerken bakın şunu kaçırmayın. Sağ iki yukarıya bir birimlik bir vektör bu. Hani e, yapamayacak olursanız onu sayın. Sağ iki yukarıya bir diye böyle sayın. Tamam. Ucuna y'yi ekleyeceğim. Y arkadaşlar aşağıya iki birim. X'in bittiği yere bakın direkt y'yi ekledim. Son aşamada z'yi ekleyeceğim. Bakın z sola iki, yukarıya bir birim. Buradan sola iki, yukarıya bir birim geleceğim. Z şu bakın. Z'yi dikkatli bir şekilde eklediğimde Z vektörü de buydu. Arkadaşlar artık biraz yakınlaştırayım. Şimdi millet başladığım yer olan X'in başlangıcından bittiğim yer olan Z'nin ucuna gideceğim. İşte bileşke vektör sağ tarafa bir birim oluyor. Biz bunu R ile gösteriyoruz. Genelde bileşke vektörü R ile gösteriyoruz. Sağ tarafa bir birim oldu. Uzunluk olarak yazmamız gerekirse mutlak içine alacağız. Direkt bir birim diyeceğiz. Şimdi bir de ben aynı soruyu bileşenlerine ayırma yöntemiyle bulun dedim. Az önce ucuca eklemiştik ya. Şimdi bileşenlere ayırmada ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın buraya tekrardan ben bu vektörleri çizeyim. X'i buraya taşıdım. Aynısını buraya hepsini taşıyacağım. Farklı bir şey yapmayacağım. Y buraya. Z de şu tarafa. Şimdi bunun üzerinden arkadaşlar bileşenlerini ayırmada bir tablo yapıyoruz. X, Y koordinat düzlemi tablosu yapıyoruz. Öyle aman aman zorlama falan bir şey değil, tamam mı? X'i, Y'yi, Z'yi burada koordinatlarını ayırıp yazacağız şimdi tablo şeklinde. Bakın X sağ tarafa iki birim, yukarıya doğru bir birim parçası var. Şuradan da gösterebilirsiniz. Benim ilk yaptığım gibi soldan da yukarıya doğru biri var. Sağa doğru dediğimiz X düz-, düzlemi oluyor. X'te artı X var. Yani şu koordinat düzleminde burası artı X. Burası eksi X yönü. Burası artı Y. Burası eksi Y yönü. Y'si ise artı bir, bakın yukarıya doğru biri var ya. Şimdi geldi sıra Y'ye. Bakın Y'nin sağ sol bileşeni yok. Sağa doğru sola doğru bir parçası yok. Onun için X'i sıfır. Düşeyde ise yukarı aşağı parçası ise bakın aşağı iki birim, yukarı parçası da yok bunun. O zaman eksi iki diyoruz aşağı doğru olduğu için. Geldim Z'ye. Bakın sola bir birim, Yukarıya bir birim. Millet x'i sola doğru olduğu için eksi x yönünde eksi bir yazacağım. Y'si yukarıya doğru olduğu için artı bir yazacağım. X'ini, y'sini, hepsini yazdım. Şimdi bunları düz topluyoruz direkt. Şunları bakın. X'leri topluyorum. iki, sıfır, eksi bir. Topladım, artı bir yaptım. R'yi bulacağım şimdi. Y'yi topluyorum. Artı bir, eksi iki, artı bir. Topladığımızda sıfır yaptı bunları. Artı bire sıfır çıktı. E artı bire sıfır ne demek millet? Zaten sağ tarafa bir birim demek. Sadece x'i var demek. Başlangıçtakini bulduk bakın. Sağ tarafa doğru bir birim. X'i bir, y'si sıfır olan bir vektör. Benim çok sevdiğim bir yöntem değil. Ben kareli düzlemse ucuca ekleyip bitirmenizi tavsiye ederim. Onu söyleyeyim. Şimdi geldik yine bir yöntem. Aynı örnekten bir tane daha aldım. Yine bileşke sorusu. Burada da arkadaşlar ucuca ekleme ve bileşenlerini ayırma yapacağım. Hemen karelerde ucuca ekleyeceğim. Bakın K ile başlıyorum. K'yı aldım. Sağ iki, yukarıya iki birimden. Ucuna arkadaşlar L'yi ekliyorum. Bakın L'yi. Aşağıya dört birim. Vektör işaretini de koyalım. N ve M var. Arkadaşlar bakın M'yi ekledim. Sağ tarafa bir birim. M burada. N sola bir birim. N'yi ekledim. Sola bir birim. Yanlar birbirini götürdü zaten. Hiçbir işe yaramadı. Şöyle silip bir daha bakacağım ya. Silip bir daha bakacağım diyorum. Bir daha göstereceğim size net görün diye. Bakın M sağ tarafa bir birimdi. Bu da sol tarafa bir birimdi. Bittiğim yer burası. Şimdi başlangıç olan K'nın başlangıcından bittiğim yeri çiziyorum bakın. İşte R vektörü budur. Arkadaşlar burada R'nin uzunluğunu sorarsa Pisagor teoremi yapıyorduk. Onu şurada kenarda göstereceğim. R burası ya. Şimdi R'yi şu üçgenden uzunluğunu buluyoruz. Şurası bakın iki birim, burası iki birim. Bu da iki birim, iki birimlik iki, iki dik kenarı olan üçgenin hipotenüsü. Yani ikinin karesi artı ikinin karesi, dik kenarların karesini alıp hipotenüsün karesine eşitliyorduk. dört artı dörtten sekiz eşittir R kareye. Oradan da her iki tarafın karekökünü aldığımızda R kök sekiz oluyor. O da dört çarpı ikidir. dört dışarıya çıkar. iki kök iki R'nin uzunluğu oluyor. Şöyle göstermiş olalım. Uzunluğunu da isterse hocanız bu şekilde bulabiliyorsunuz. Şimdi hemen tablo yapacağım. K, L, M, N diyorum. X, Y tablosu yapacağım. Ve bu adamların koordinat düzlemindeki uzunluklarına göre toplamlarını alacağım.
Arkadaşlar K ile başlıyoruz. Bakın K vektörü sağ iki, yukarıya iki birim. ikiden iki. L, L'nin sağ solu yok bakın. Sağ solu yok ama aşağı dördü var. Yani eksi yönde dördü var. X'i sıfırdı. Eksi dört Y'si var. M ile devam ediyorum. M adamının sadece sağa doğru artı biri var. Sağ taraf olduğu için artı yazıyoruz. Düşeyi yok. Yukarı aşağı bileşeni yok. N'de de aynı şekilde sola doğru bir birimi var. X'e eksi birim, düşeyi yok, sıfır. X'i topluyorum. iki artı bir eksi bir artı bir eksi bir birbirini götürdü zaten. Artı iki kaldı. Burada da artı iki eksi dörtten eksi iki kaldı. Şurada göstereceğim bakın. Artı iki, pardon yanlış tarafa çizdim. Artı iki eksi ikisi var düşeyde. Bunları birleştirdiğim zaman R vektörünü yine göstermiş oluyorum. Yukarıdaki yöntemdeki bulduğumuzla aynı. Tekrar tekrar söylüyorum. Ucuca ekleme. Tamam, tavsiye ettiğimiz o. Bir de paralel kenar yöntemi var. Bu soruyu da paralel kenar yöntemiyle çözeceğim. X ve Y vektörlerinin toplamını paralel kenar yöntemiyle bulalım. Millet burada, hatta buradaki kareleri kullanabilirim. Yeni kareyi kullanmaya gerek yok. Şöyle yapıyoruz. X'in ucuna Y'yi, bak başlangıç noktaları birleşik. Ucuca ekleme yok. Yani şu yok. X'in ucuna Y'yi ekleme yok bu yöntemde. Tamam. Bu değil. Paralel kenar yöntemi bu değil. Soruyu öyle çok kolay yapardık bu arada. X'in ucuna Y'yi eklerdiniz. Başladığınız yerden bittiğiniz yere giderdiniz. Alın size R. Yani hocanız yöntem istemezse ucuca ekleyin zaten. Başka bir şeyle uğraşmayın. Paralel kenar yönteminde ne yapacağım şimdi? Başlangıç noktaları birleşik bakın bunların. Başlangıç noktaları birleşikken. X'in ucuna Y'yi ekliyorum. Sonra gidiyorum Y'nin ucuna da, bakın Y'nin ucuna da X'e ekliyorum. X hani sağ yukarıya doğru ya, çapraz köşegen. Paralel kenar oluştu. Paralel kenar oluştuktan sonra başladıkları noktadan kesiştikleri nokta var ya bittiği, oraya köşegen çiziyoruz. Alın size R vektörü. Bakın farklı olmadı. İkisi de aynı çıkacak. Bunun da uzunluğunu yazalım yine. Pisagor'la yapacağız. Arkadaşlar şuradaki, şurada kullanacağım bakın. Şurada bulacağım o R'yi. Üçgenden hemen maviyle üçgene tamamlayalım. Şurası bir birim, bir birim. birin karesi artı birin karesi eşittir R'nin karesi. iki eşittir R kare. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. Kök iki eşittir R çıkıyor. Şurada da gösterip bitirelim. Kök iki birim. Tamamladık. Vektör kısmını tamamladım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi beşinci parçada doğadaki temel kuvvetleri işleyeceğiz. Bu konu önemli. İkinci sınavda bence buradan kesinlikle bir ya da iki sorunuz gelir diye düşünüyorum.
Konu anlatım videosunda da buraya değinmiştim. Yine oradaki konu anlatım videosundaki parçayı aldım burada da. M E B kitabının da değindiği kısım. Bu etkinlikler M E B kitabında da var. Ee, bu tarz sözel konularda M E B kitabını önemseyin dokuzuncu sınıfta. Çünkü yeni müfredat, maarif modeli, hani öğretmenler ve bizler hani yeni modele uygun sorular hazırlamaya uğraşıyoruz. Bu yüzden hani, e, kaynak olarak kullanacağımız temel dayanak Milli Eğitim'in kitabıdır diye düşünüyorum. Şimdi bakalım ilk örneğe. Dört tane kuvvetimiz vardı arkadaşlar. Güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet ve kütle çekim kuvveti. Nükleer kuvvetleri aynı zamanda çekirdek kuvvetleri de diyoruz. Çünkü çekirdeğin içinde etkilidir bunlar. Şimdi normalde çekirdeğin içerisinde bakın şöyle modelleme olarak şurada ortada göstereyim. Bizim çekirdeğimizin içerisinde protonlar ve nötronlar vardır. Yörüngede de elektronlar vardır. Şimdi bizim güçlü nükleer kuvvetimiz ne? Elektromanyetik ne? Kütle çekimi ne? Hepsini burada göstereceğim. Arkadaşlar elektromanyetik kuvvet artı eksi yükler arasında veya mıknatısla demir arasında, mıknatısla mıknatıs arasında gerçekleşen çekme itme kuvvetidir. Elektromanyetik olan. Bakın çekirdekteki protonlar birbirini ittirecek ya, elektriksel kuvvet deriz biz buna. Normalde çekirdeğin dağılması gerekiyordu elektriksel kuvvetten dolayı. Ama dağılmıyor. İşte bunu bir arada tutmayı sağlayacak bir kuvvet var. İşte bu güçlü nükleer kuvvet oluyor. Atom çekirdeğindeki protonların, nötronların dağılmadan bir arada durmasını sağlayan. Benzer şekilde şey diyoruz biz. E, atom çeki, atomun işte elementin, atomun ışıma yapması, değişim yapması, tepkime yapmasından sorumlu kuvvete de zayıf nükleer kuvvet deriz. Onun da sebebi şu. Yine elektriksel olarak yörüngedeki elektronlar birbirini ittirecek aslında. Eksi eksi birbirini iter çünkü. Ama bunlar da bir arada duruyor. İşte bu bir arada durmayı sağlayan zayıf nükleer kuvvettir. Buna da zayıf nükleer kuvvet diyoruz. Bir de kütle çekim kuvvetimiz var. O da kütlesi olan herkes birbirine çekim kuvveti uygular. Güneş bizi çeker, biz ayı çekeriz. Biz derken dünya ayı çeker. Dünya aynı zamanda biz insanları çeker. Bu yüzden dünyanın üzerinde duruyoruz gibi. Kütlesi olan herkes birbirini çeker. Kütle çekim kuvveti aynı zamanda yer çekim kuvvetidir. Gelin etkinliği tamamlayalım. Sadece demiş bakın, sadece atom çekirdeği düzeyinde etkilidir. O zaman burada güçlü nükleer ve zayıf nükleer olan kütle çekim kuvvetlerinden bahsediyoruz. Atom çekirdeğinin aslında bakın burada elektromanyetik kuvvet ve Kütle çekim kuvveti çekirdeğin içinde de etkili. Çünkü proton proton artı artı birbirini çekirdekte itiyor bakın. Benzer şekilde kütle var zaten bunların ve kütle çekim kuvveti etkilidir. Yani elektromanyetikle kütle atomun içerisinde etkili aslında ama bir de neden almadık? Sadece atom çekirdeği dediği için almadık orayı. Buna dikkat edelim. Şimdi atom çekirdeğinin dışında da etkilidir demişiz. Atom çekirdeğinin dışında da etkili olan elektromanyetik ve kütle çekimi olacak. Çünkü diğer ikisi zaten çekirdekte etkili. Çekirdeğin yapısında değişime neden olan az önce dediğim gibi yörüngedeki elektronlarla olur bu alışveriş, değişim. Dolayısıyla zayıf nükleer kuvvet etkilidir. Atom çekirdeğini ve atom çekirdeğini oluşturan parçacıkların yapısını koruyan güçlü nükleer kuvvetti. Cismin ağırlığının sebebi olan ise kütle çekim kuvvetiydi. Bir iki tane daha olay var. Hemen onlara bakalım. Okyanuslarda gelgit oluşması arkadaşlar ayın bize uyguladığı kütle çekim kuvvetinden dolayıdır. Kütle çekim kuvvetidir bunun sebebi. Yolculuk sırasında yön bulmak için pusula, pusulanın yerin manyetik alanıyla etkileşimi direkt mıknatıstır zaten pusulalar. Dolayısıyla elektromanyetik kuvvettir bu. Gezegenlerin güneş etrafında dolanması güneşin gezegenlere uyguladığı kütle çekim kuvveti dolayısıyla olur. Organik madde içeren nesnelerin yaş tayininde kullanılan karbon atomlarının azota dönüşmesi, atom element değişimi falan dediğimiz olay zayıf nükleer kuvvetle ilgilidir. Bir futbolcu tarafından havaya atılan topun yükselip tekrardan yere düşmesi yer çekimidir arkadaşlar. Yer çekim kuvveti de kütle çekim kuvveti oluyor. İğnelerin dağılmaması için mıknatıs kullanılması, elektromanyetik manyetik çekim. Demir atomlarının çekirdeğin parçalanmadan bir arada kalmasını sağlaması diyor. Atom çekirdeğinin çekirdeğin bir arada kalması güçlü nükleerdi. Güçlü yazamadım. Güçlü nükleer kuvvetti. Bu kısmı tamamladık. Devam ettim. Burayı da geçtim. Şimdi geldik doğrusal harekete. Alınan yol, yer değiştirme, sürat, hız kavramlarıyla ilgili bir soru çözeceğim. K noktasından harekete başlayıp arkadaşlar L ve M'den geçip N'ye ulaşıyormuşuz. Harekette beş saniye sürüyormuş. A şıkkında aldığımız yol ve yer değiştirmeyi soruyorum. Bakın millet bir kırk gittik.
otuz daha gittik. Aldığımız yolu X ile gösteriyoruz, onu yazıyorum. kırk bir yürüdük. Toplam yürüdüğümüz yoldur. otuz yürüdük. Sonra bakın sola döndük. Karşılıklı aynı mesafe bunlar. Burası da o zaman kırk metre oluyor. Bir kırk daha gittik M'den N'ye doğru. Buradan da yüz on metre yürümüş olduk. Bu alınan yol. Şimdi gelelim yer değiştirmeye. Bunu da böyle üçgen delta diye okunuyor. Değişim demektir. Delta X ile gösteriyorduk. Arkadaşlar bu ilk konumumuzla son konumumuz arasındaki en kısa mesafeydi delta X. O da bakın sol tarafla aynı, otuzla aynı karşılıklı olarak otuz metre oluyor. Toplam yürüdüğümüz yolla ilgilenmiyoruz. Gelelim alttaki olaya şimdi. Ortalama sürat V ile gösterilir. Alınan yolu zamana bölerek buluyoruz sürati. Aldığımız yol yüz ondu. Zaman beş saniye dedik. Oradan da yirmi iki metre bölü saniye bulduk. Hemen geldim ortalama hıza. Ortalama hız V ile gösterilir ama vektöreldir. Üzerinde ok işareti olur. Bu da yer değiştirmeyi zamana bölerek buluyoruz. Zamanı delta t olarak da yazıyoruz. Aynı şey. Yer değiştirmemiz otuzdu. Zaman beşti. Oradan da V altı metre bölü saniye bulunmuş oldu. Tamam, olayımız bunlar. Dikkat edelim bunlara. Benzer bir iki örnek daha yapacağım. Geçtim. Arkadaşlar şimdi yine aynı ama çember kullandım bu sefer. Aldığı yol ve ortalama süratleriyle ilgili bir soru soruyorum. Arkadaşlar şimdi burada çevreyi çemberi kullanacağımız için çemberin bir çevresini bulalım. Çemberin çevre formülü iki pi r idi. iki çarpı pi üç alacağız her zaman. Ben yazmamışım soruda ama alacaksınız, dert etmeyin sayısal sorularda. Pi sayısını üç alıyoruz. Yuvarlıyoruz yani üç virgül on dört falan diye devam ediyordu ya, oralara girmiyoruz. Yarıçapı bakın yirmi metreymiş. Oradan da çevre uzunluğu arkadaşlar altı çarpı yirmiden yüz yirmi yapıyor. yüz yirmi metre. Millet şimdi ben x'e kadar gidiyorum ya, dörde bölmüşüm ya çemberi bakın. O zaman yolları da ben dörde böleyim. Çünkü adamlar tam tur gitmiyorlar. Tam tur dönmüyorlar. yüz yirmiyi dörde böldüğümde otuz çıkar. Şu parçalar otuzar metre bakın. Şu yaylar otuzar metre. Her yere yazıyorum otuz metre, otuz metre ve otuz metre. Bakın arkadaşlar mavi renkli L arabası çeyrek tur atıyor. O zaman arkadaşlar L'nin aldığı yolu X L ile yazacak olursam otuz metredir. K arabası, kırmızı renkli K arabası ile ise üç çeyrek yol alıyor bakın. otuz, otuz, otuz daha doksan metre gidiyor. Onu da X K ile gösterelim. doksan metre gitti. Aldıkları yolları buldum. Şimdi ortalama süratleri dört saniyede gidiyormuşum. Süratlerini de direkt V eşittir X bölü T formülünü uygulayarak bitireceğim. V L'de otuzu dörde böleceğim. otuz bölü dört yedi buçuk çıkıyor. Metre bölü saniye.
Hemen K'nınkini bulalım. O da gittiği yol, aldığı yol doksandı. doksanı dörde böleceğim. doksan bölü dörtten zamanları bir daha okuyayım. Bakın üstte demiştim X noktasına dört saniyede ulaşıyorlar demiştik. Değerler biraz kötü oldu, dert etmiyoruz. doksan bölü dört galiba yirmi iki buçuk çıkıyor. Yazamadım. yirmi iki virgül beş metre bölü saniye bulduk arkadaşlar. Stres yapılacak bir konu değil bence. Şimdi bu sınavın sonuna sıkıştığı için bence bu konuda böyle bir panik havanız vardır. Hiç gerek yok arkadaşlar. Tamam. Öyle tane tane iki tane olayımız var. Sürat hız ayrımını, alınan yol yer değiştirme ayrımını yaptığınız anda tertemiz çözebileceğiniz bir konu. Şimdi iki tane daha sorumuz kaldı. Bu son yaptığımızla ilgili bir soru daha aldım ama burada yer değiştirmeyi de kattım. Burada bir Pisagor olayı vardı. Hani az önceki soruda da yaptığımız yer değiştirme için en kısa mesafeyi Pisagor'la bulmamız gerekecek. Şimdi bakalım. K'dan yola çıkıp L'ye gidiyormuşuz. altı saniyede gidiyormuşuz millet. Şimdi aldığım yol şurası bak. Aldığım yol burası olacak. Onun için bana ne lazım? üç çeyrek gittim yine. Çevre lazım. Hemen çevreyi bulalım. iki pi r. iki çarpı üç çarpı yüzden çevre uzunluğumuz altı yüz geldi. altı yüz metre. dörde böleceğim çeyrekleri yazabilmek için arkadaşlar. dörde böleceğim yayları yazabilmek için. yüz elli şurası, yüz elli şurası, yüz elli burası, yüz elli burası. Ben kırmızıyla çizdiğim üç çeyrek gittim. O zaman aldığım yolu X ile gösterdiysem yüz elli, yüz elli, yüz elliden dört yüz elli metre aldığım yol var. Arkadaşlar hemen süreti de tamamlayalım. Süreti de tamamlayalım. Süreti de X bölü T ile buluyorduk. X'i zaten dört yüz elli bulduk. Geçen süre altıymış bakın. altıya böleceğim. üçe bölsem yüz elli, sonra bir de ikiye bölsem yetmiş beş metre bölü saniye. Arkadaşlar sürat ve alınan yol bulundu. Şimdi bakın mavi renkle yer değiştirme yapacağım. Neydi? İlk konumla son konum arasındaki en kısa mesafemiz yer değiştirme oluyordu. Delta X. Şimdi arkadaşlar orada Pisagor kullanacağım. Bakın yakınlaştırıyorum biraz. Şurada bir üçgen çıktı karşımıza. Yeşille çizeceğim bakın üçgeni. Şöyle bir üçgen çıktı karşımıza. Millet buralar yarıçap, dik kenarlar yüzer metre oldu. O zaman doksanın karşısı hipotenüs yüz kök iki yapar. Hani direkt özel üçgeni bilen arkadaşlar direkt yüz, yüz, yüz kök iki diyebilir. bir, bir kök iki üçgenidir. Ben yine de uzun göstereceğim onu. Pisagor olayını. yüzün karesi artı yüzün karesi eşittir delta x'in karesi oluyor ya. İşte buradan da yüzün karesi on bin, on bin daha yirmi bin alıyor. yirmi binin karekökünden delta x'i buluyoruz. Bu da arkadaşlar on bin dışarıya yüz olarak çıkıyor.
yüz kök iki oluyor metre delta x'imiz. Arkadaşlar dediğim gibi özel üçgendir. Eğer dik kenarlar yüz yüz ise, ikizkenar dik üçgense hipotenüs kök iki katı oluyor. Hiç işlemsiz direkt yüz yüz ise yüz kök iki yazabiliyorsunuz. bir bir kök iki üçgeni. Yer değiştirmemiz bu. Ortalama hızımız ise yer değiştirme bölü zamandı. Yani yüz kök iki bölü zamanımız altı. Onu öyle bırakıyorum arkadaşlar. Değer düzgün bölünen bir değer değil çünkü. O şekilde bıraktım. yüz kök iki bölü altı da hızımız olacak. Sadeleştirmenize gerek yok bunu. Şimdi son sorusundayız sınav çalışmamızın. İvme kısmı. Arkadaşlar ivmenin tanımı birim zamandaki yer değiştirmedir. Hani araba yarışı oyunlarında acceleration diye seçiyorsunuz ya. Mesela küçük spor bir araba Porsche dokuz yüz on bir, ivmesi büyüktür acceleration'ı. Çabuk hızlanır. Ama tır seçtiğiniz araba yarışı oyununda ivmesi düşüktür. Çabuk hızlanmaz. Yani formül olarak yazacak olursak ivme delta V bölü delta T'dir. Formül olarak istemiyorsa eğer hocanız. Bakın bu bir saniyede, bir saniyede beş hız arttırmış. Bu adam ise bir saniyede yirmiden yirmi sekize sekiz hız artışı yapmış. Yani L'nin ivmesi K'nın ivmesinden daha büyük olmuş. Birisi sekiz, birisi beş. Tam işlem isterse zaten bu sözel konuştuğun olayı işleme katacaksın. Hızı sıfırdan beşe çıktı. Değişim beş eksi sıfırdan beş. Süre bir, beş bölü birden beş. For, birimi metre bölü saniye karedir ivmenin. L'ye geldik. Hızı yirmiden yirmi sekize çıktı. yirmi sekiz eksi yirmiden değişim sekiz olacak bir saniyede. sekiz bölü birden ivmesi sekiz metre bölü saniye kare. Buradan da ivmeleri bulmuş oldum. Arkadaşlar ikinci kısımdan yapamaz mıydınız? Aynı çıkacak. Ha, yirmi sekizden otuz altıya sekiz arttı. beşten ona beş arttı. Tamam. Zaten aynı çıkacak. İki taraftan da bakabilirdiniz. Arkadaşlar yazılı çalışmamızı tamamladık. Dediğim gibi konu eksiği olan arkadaşlar lütfen konu anlatım videolarını da izlesin. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabını önemsiyorsunuz. Kitaptaki etkinlikleri, soruları, konu anlatımlarını dikkatli bir şekilde çalışın. Bu yıl yeni müfredat, öğretmenlerimiz ve biz Milli Eğitim kitaplarını çok önemsiyoruz. Oradan onlara yakın sorular gelebilir. Dediğim gibi hem video hem konu anlatımlarım hem de Milli Eğitim kitabı üzerinden çalışırsanız bence çok güzel bir not alırsınız diye düşünüyorum. Doğrusal hareket kısmı sınava dahil olduğu için ilk sınavdan bir tık daha zor olacaktır. O dikkatle çalışırsanız sevinirim. Diğer derslerde ikinci dönem görüşmek üzere. Sınavda başarılar diliyorum.